Alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kastamonu lahikasından Aziz Sıddık kardeşlerim, bu şiddetli kışta ve manevi dehşetli ayrı bir tarz kışta ve nevi beşer içtimai hayatında müthiş kanlı diğer tarz bir kışta çırpınan biçarelere rikkat-i cinsiye ve şefkat-i neviye cihetinden gayet derecede bir hüzün ve elem hissettim. Çok yerlerde beyan ettiğim gibi yine Erhamur Rahimin ve Ahkemül Hakimin olan onların Halık-ı Kerim ve Rahim'in hikmet ve rahmeti benim kalbimin imdadına yetişti. Manen denildi ki, senin bu şiddet-i teessürün o Hakim ve Rahim'in hikmetini, rahmetini bir nevi tenkit hükmüne geçer. Rahmet-i ilahiyeden ileri şefkat olunmaz. Hikmet-i Rabbaniye'den daha ekmel hikmet daire-i imkanda olamaz. Asiler cezalarını, masumlar mazlumlar zahmetlerinden on derece ziyade mükafatlarını alacaklarını düşün. Senin daire-i iktidarının haricinde olan hadisata onun merhamet ve hikmet ve adaleti ve rububiyeti noktasından bakmalısın. Ben de o lüzumsuz, şiddetli elemi şefkatten kurtuldum. Aziz Sıddık kardeşlerim, bu şiddetli kışta ve manevi dehşetli ayrı tarz bir kışta, menevi beşer içtimai hayatında müthiş kanlı diğer bir kışta çırpınan
Evet. Şimdi bak burada üç tane kış var. İşte birinci bu gece kış. Kar yağıyor ya dışarıda. Bora, fırtına tipi. E, bizim çocukluğumuz şeyde geçti, Erzurum'da geçti. Çocukluğumuzda bir buçuk iki metre kar yağıyordu. E, kışın meşakkati var mı? Var. Sıkıntısı var mı? Var. Hele bir de hasta olursan, bir de yaşlı olursan, bir de memleket bora, fırtına ve kış devam ederse, ala küllâm <clears throat> kışın e, insanın faaliyetlerini bir derece engelleyen cihet ve cephesi var mı? Var. Cevaliyet durur, faaliyetler bir derece kısıtlanabilir. Kış, bora, fırtına tipi. Onu geçelim.
Kışın bir zahmet cephesi var. Kışın bir de rahmet cephesi var. Kışın rahmet cephesi, işte kışta en güzel ne yapacaksın? Kar kış. Oturacaksın. Eskiden de sobaların yanında alacaksın Kur'an-ı Kerim'i, tefsiri okuyacaksın. Değil mi? Yanında bir de çay demleyeceksin efendim. Hakikat ve marifette tekeyyüf edeceksin, telezzüz edeceksin. Evet. Kışın başka bir özelliği var mı? Kışta geceler uzun. Peygamberimiz buyuruyor ki, kış geceleri müminin baharıdır. Bakın şimdi e, şu anda şey e, uzun gün yaz uygulaması. Şimdi şu anda Aralık ayındayız. İstanbul'da sekizi yirmi geçe ne yapıyor?
Sabah namazı.
Sa- güneş doğuyor. Saat altı buçukta imsak giriyor. Bak, gece ne kadar geç yatarsan yat, değil mi? Az böyle teyakkuzu olan her Müslüman şu kış döneminde rahat teheccüd namazını kılar. Kılmayana yazıklar olsun. Bak, gece uzun ya. Bak, değil mi? Saat on birde on ikide yatsan, bak saat altıda kalksan daha yarım saat ne var? Daha bak vakit bitmemiş. Şimdi kışın hususan gecelerinde böyle rahmete, inayet, zikir ve tesbihe bakan cihet ve cephesi var mı? Var. Ama buradaki tabii kış musibetzadeler, fakirler, kimsesizler, maddi imkanları dar olanlar, yaşlılar, hastalar için de biraz sıkıntı ve sancı getiriyor mu? Getiriyor. Bir bu kış. Bu birinci kış. Şimdi gelelim ikinci kışa oku.
Ayrı tarz bir kışta ve nevi beşer içtimai hayatında müthiş kanlı diğer tarz bir kışta.
Şimdi bak şimdi ikinci kış. İkinci kış. Şimdi birinci kışı anladık. Tamam, iklim şu anda kar yağıyor. İkinci kış. Şimdi bakın, hakikat noktasında bakınca şu ahir zaman ikinci kıştır. Ne demek yani? Şimdi kışta intibah olur mu? Olmaz. Bağlar ve bahçeler açılır mı? Açılmaz. Semere ortaya çıkar mı? Çıkmaz. Ahir zaman manen kış gibidir. Soğuk. İnsanlarda enaniyet var. İnsanlarda gurur var. İnsanlarda kibir var. Bunlar hep soğuk.
Değil mi? Fıtrat-ı insaniyeler iceberg gibi. Bak, iceberg soğuk mu? Soğuk. Buz mu? Iceberg'in üzerinde bağ, bahçe, hububat yetişir mi?
Yetişmez.
Yetişmez. Ahir zamanda birçok insanların fıtratı iceberg gibi soğuk. Başka? Dinden, maneviyattan ırak ve uzak. Bak, şimdi bir Müslümanın dünyasında asıl musibet dine gelen musibettir. Yani kış ne demek? Yani bir insanda bak ibadet yoksa, günahlara paldır küldür giriyor ise, helal lokma yoksa, gözü göz değil, ağzı ağız değil, kulağı kulak değil, eli el değil, ayağı ayak değil. Perişan. Dinden, mukaddesattan, İslamiyet'ten ırak ve uzak ise o manen nerededir? Kıştadır. O borada, fırtına, tipinin içerisindedir. Ve gide gide adam mesela hakikaten <clears throat> zemheri ayında insan tipiye muhatap olduğu zaman giderken sonra ne olur? Boğulur ve gider. Bakın bu asırda bak manevi kış. E, namaz yok, oruç yok, ibadet yok, İslami şuur yok, hayır yok, hasanet yok. Dünyaya neye gelmiş, niçin yaratılmış haberi yok. Sefahatın, ahlakın ne kadar pislik varsa hepsinin içerisinde. İşte onun hayatı nedir? Manen kıştır. Hem de zemheridir. Ayağı kaymış. Bir inayet, bir lütuf onun elinden tutmazsa o adım adım nereye gidiyor? Donar, cehenneme gidiyor. Şimdi ahir zaman da bu cihette bir kış mı? Kış. Şimdi bu cihette insanların da kendini murakabe etmesi lazım. Bak. Müslümanın intibahı bahar gibidir. İçinin açılması. Allah bir kulunu severse onun göğsünü açar. Göğsünü açtığı zaman o Müslüman da inşirah-ı kalbi, inbisat-ı ruhu olur. Bir Müslüman da ilme, ibadete, marifete medar, semereler teşekkül ederse o Müslüman da neye benzer? Yaza benzer. Bak, semeredar bir hayat. Ha. Şimdi ikinci kışı da anladık. Demek dinden, mukaddesattan, İslamiyet'ten ırak bir kış nedir? Zemheridir.
Fırtınadır, tufandır. O da ayağı kaya kaya ila cehennem-i zümeraya kadar gider mi? O da ikinci kış. Üçüncü kış oku.
Ve nevi beşer içtimai hayatında müthiş kanlı diğer tarz bir kışta.
Heh, şimdi bu da şu anda alemi İslam'daki kış. İşte Suriye, işte Halep, işte Irak, işte Türkiye'de bak, bak bu memleketi yıkmak ve parçalamak isteyen zalimlerin tezgahları. Bu da ne? Üçüncü kış. Bak, ya, üçüncü kış. Şimdi bakın, ikinci kışla üçüncü kışı mukayese edelim. Değil mi? Bak şimdi <clears throat> Suriye'de zulüm var mı? Var. Allah zalimlerin belasını verir mi? Verir. Ya. Sure-i İbrahim'de bir ayet var. Ya. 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 Allah şu hadisatı görmüyor mu? Allah'ın ilmi ezelden ebede her şeyi tutuyor. Allah'ın ilmi huzuridir. Değil mi? Ayet-i kerime var. Allah'ın iradesi olmadan bir yaprak dahi düşmez. Düşer mi? Düşmez. Heh, bak, bir yaprak dahi düşmez. Hepsi Allah'ın müşahedeti altında. Heh, ha. Şimdi <clears throat> bakın, her şeyi Allah'ın müşahedeti altında. Ee, şunu demek istiyorum. Bakın, e, şeyde Suriye'deki bir Müslüman öldürüldü. Evet. Çekti vurdular. Bak şimdi İslam fıkhına göre hem mazlumdur hem şehittir. Şehit nedir? Şehit velidir. Velayet nimetine mazhar oldu. Ebediyeti kazandı. Bakın, düşmanın kurşunu bizi isabet alsa bizi nereye götürüyor? Şehit yapıyor, cennete götürüyor. Ama nefsimizin kurşunu bizi vursa bizi nereye atıyor? Cehenneme atıyor. Yani ikinci kış hakikat noktasında üçüncü kıştan daha dehşetlidir. Ama avam bir kısım insanlar, bakın, günahlardan gelen sarhoşluk, günahlardan gelen sarhoşluk, şuursuzluk, işin ehemmiyetini ve hakikatini kavramadığı için, bak şimdi bakıyorsun bir kısım gençler var, başı aşağıda, ayağı yukarıda. Gülerek, eğlenerek cehenneme gidiyor, haberi yok.
Ya. Demek bu ikinci kış. Allah teyakkuzumuzu arttırsın. Ya, ya. Her insanın başına bak ya, ebedi ve baki bir hayatı kazanmak veya kaybetmek davası her Müslümanın başına açılmış. Bakın Bediüzzaman Hazretleri diyor ki bak, Alman kadar, İngiliz kadar paran, gücün, devletin, servetin varsa, bir de aklın varsa, yani bilfarz şu cennete girmek uçak bileti gibi satılmış olsaydı, Alman, Fransız kadar paran, servetin varsa, bir de aklın varsa yatır, al sen nesin? Sen karlısın. Bak, şimdi böyle bir imtihan başımıza açılmış. Eğer iman vesikasını elde etmezse hem dünyası gidecek hem de ebedi hayatı gidecek. Demek hakikat noktasında ya, en mühim, en dehşetli, en şiddetli musibet Müslümanın dinine gelen musibettir. Bu cihette Müslümanın önce kendi alemini murakabe etmesi lazım. Değil mi? İbadetim, imanım, namazım, orucum, muamelatım, hayrım, hasenatım, neyim, neredeyim? Mizan-ı şeriatın ölçüsü içerisinde bugün ölüm meleği gelse ahirette yüzümüz nasıl olacak? Kızaracak mı, kızarmayacak mı? Hesabı verecek miyim, vermeyecek miyim? Kulluk görevini yerine yaptım mı, yerine getirdim mi, getirmedim mi? Bakın Peygamberimiz buyuruyor ki bak ya, bir gün buyurdu. Allah indindeki kadr ve kıymetinizi, itibar ve şerefinizi öğrenmek istiyor musunuz? Ölçü. Hadisi biraz geniş ifade edelim. Her insanın gündemi var mı? Var. Bir adam sanayicidir, bir adam bürokrattır. Yarın toplantısı var. Toplantıda konuşacak maddeyi böyle gündemde bir, iki, üç, dört diye sıralıyor mu? Bak, en önemli maddeyi niye çekiyoruz? Gündemin birinci. Önce bunun konuşulması lazım. Sonra bu, sonra bu, sonra bu. Bakın Peygamberimiz buyuruyor ki, senin gündeminde Cenab-ı Hak kaçıncı sırada? Şimdi herkes kendine sorsun. Senin gündeminde Cenab-ı Hak kaçıncı sırada ise Allah'ın muamelatında da sen aynı sıradasın.
Şu ikinci kış var ya, ikinci kış. Allah ayağımızı kaydırmasın. Bakın Peygamberimiz buyuruyor, insan gider gider cennete bir karış kalır, cehenneme düşer. Gider gider cehenneme bir karış kalır, tövbe-i nasuh ile döner, cennete girer. Bak, kimse garantili değil. Bak, Peygamberimizin yüz binin üzerinde ashab içerisinde Peygamberimiz on kişi tebşir edilmiş. on kişi cennete müjdelenmiş. Bak, haşa o diğerleri cehenneme girecek manası değil de yani on kişi işaretlenmiş. Yani buradan ne çıkıyor? Cennet ucuz değil, cehennem de lüzumsuz değil. Esas kış, bora, fırtına içimizde. Allah içimizi düzeltsin. Allah ayağımızı kaydırmasın. Peygamberimiz buyuruyor ki bak, beni bana bırakma diyor. Beni benim tedbirime de bırakma. Allah elimizden tutsun, istikametten ayırmasın. Ha. Üçüncü kış, işte bugün onu yaşıyor muyuz? Yaşıyoruz. Rikkat-ı insaniye cephesiyle, iman cephesiyle işte gönlümüz yaralı. Değil mi? Evet. Sıkıntımız çok. Ve dua ediyoruz, iltica ediyoruz. Cenab-ı Hak bu musibetleri en kısa zamanda izale etsin. Ama tabi İslami ölçüler noktasından bakınca musibetler umumun hatasının neticesidir. Yani sırrı kader noktasından bugün İslam dünyasının da kendini ciddi murakabe etmesi lazım. Hani derler ki ayağın, <clears throat> ayağın taşa değerse kalbini yokla. Biz alemi İslam olarak kadere ne fetva verdirdik ki Allah bizi bu zalimlerin, değil mi? Bu münafıkların, bu din ve mukaddesat düşmanlarının eliyle bizi ne yapıyor? Terbiye ediyor, eziyor. Niye? Bu noktadan da bizim ne yapmamız lazım? Ya bakın, kendimizi muraka muhasebe etmemiz lazım. Üstad diyor ki, alem İslam beş yüz senedir yattığın yeter.
Sabah.
Ya bak, Kur'an'ın sabahında uyan, uyan, uyan.
Uyan.
En son din bizim, en mükemmel din bizim, en son kitap bizim, değil mi? En son şerefli peygamber bizim. Ümmetin haline bak.
Ya, tembelliğimizin, lakaytlığımızın, ya uhuvvet-i İslamiye'yi, muhabbet-i imaniyeyi, ittifak ve birliği temsil edemememizin faturasını şimdi şu anda ne yapıyoruz? Ağır ödüyoruz. Allah alem İslam'a intibah versin.
Amin.
Dua edeceğiz. Dua müminin silahıdır. Allah'tan isteyeceğiz. En küçük şeyden en büyük şeyi Allah'tan isteyeceğiz ama iki dua var. Biri fiili dua, biri de değil mi? Kavli dua. Adamın tek bir şeyi var. Keçisi. Tek keçisi. Bütün maddi maişetini keçiyle götürüyor. Keçinin ayağı şablon mu diyorlar? Şablon hastalığı var diyorlar.
Şarbon.
Şarbon mu?
Şarban. Şarbon, şarbon.
Şarbon değil mi? Ha? Şarbon hastalığı. Ha? Ha dabak işte. Dabak. Ayağına dabak vurmuş.
Bize de devam dedi.
Dabak derler değil mi Anadolu'da? Dabak. Ayağında dabak var. Şimdi geliyor diyor ki efendi, efendi hazretleri dua ediyorum. Hayvanın ayağı bir türlü iyi olmadı. Hayvanın ayağı iyi olmayınca gidip otlayamıyor. Otlamayınca süt kesiliyor. Çoluk çocuk aç perişan. Ona cevap veriyor. Diyor ki duana biraz katran kat. <laughs> Hayvan hasta olunca Anadolu'da ne yaparlar? A, bu hastalıkta hayvanın ayağına katran sürerler. Katran sürerler, ondan sonra ha, katran kat. Şimdi bu, bu sünnetullah kanunu. Bak, düşmana karşı atın diyor değil mi? Atın. Şu kelam çok cami. Ha, bin sene önce ok atıyorduk. Şimdi elinde güç varsa Polaris füzesi at. Bu zalimlere atom bombası at. Nefeslerini kes, tüket bu zalimlerin. Bu alçak ve şerefsizlerin. Bakın, bak, bak. Batı. Ha, şimdi bu hadiselerden çok şey çıktı mı? Çıkıyor mu? Çıktı. Bakın şu on beş Temmuz'dan bugüne gelinceye kadar Allah bu musibetlerin içerisinde birçok insanı uyandırdı. Ya, ulan Batı neymiş? Bu hainler ve alçaklar. Ya işte Batı medeniyeti, Batı, Batı insaniyeti, ulan batan Batı, insaniyeti batıran Batı. Bu alçak ve şerefsizler. Neyse edebimiz müsaade etmiyor. Arkasını siz getirin. Bu zalimler bakın. Ya bakın. Ya bak. Ya. Ya.
Bu böyle. E, İslam aleminde bak, şimdi Arap dünyasında bu kadar zengin insanlar, yani bak kimse elini uzatmadı. Şefkat, merhamet. Bak yani. Kader-i ilahi ne yapıyor? Bizi işte zalimlerin, ya bizi din düşmanların, bizi bizi hain ve alçakların eliyle terbiye ediyor. Bakın şimdi mutfakta bir bıçağın var. Bıçağı kullanmazsan bıçak demirden ne olur? Paslanır. Pas bıçağı yer bitirir mi? Bitirir. Veya bıçağı aldın sağa sola, çocuk aldı bıçağı sağa sola vurdu, yerinde kullanmadı, bıçak köreldi. Ne yapacaksın? O bıçağı çarka tutacaksın. Şimdi bıçağı çarka tutunca bıçağın canı yanar mı? Ya kıvılcımlar çıkar mı? Çıkar. Ha, oy anam vay vay der mi? Ama neticede bıçak bilenlenir. Şimdi İslam alemi bıçak. Tembellikle ne yaptık? Paslandı. Yerinde şu istidatları, şu kabiliyeti, şu sermayeyi, şu gücü, şu enerjiyi, şu varlığı, şu istidat ve kabiliyeti yerinde kullanmadığımız için bıçağı körelttik mi? Körelttik. Şimdi kader ilahi zalimlerin eliyle
Kader çarkında.
çarkın, kader çarkında keskinleşiyor. İnşallah yine İslam'ın kılıcı olarak Allah'ın an ve inayetiyle Peygamberimiz buyuruyor. Benim ümmetim yağmur gibidir. Bilmiyorum bidayettekiler mi yoksa nihayettekiler mi daha hayırlıdır? Elbette bidayettekiler hayırlı ama nihayettekiler de inşallah Allah dilini tamamlayacak. Kafirler, zalimler istemese bile. Onun için en yüksek gür seda İslam'ın sedası olacaktır.
İslam.
Ya, onlara dua ediyoruz. Şimdi şu anda elimizden bir şey gelmiyor. Değil mi? Yani şu anda bizim elimizden bir şey gelmiyor. Bütün insanlık mesul mu? Mesul. Ha, bu devletlerin, İslam devletlerin başındakiler dine ve bak bu memlekete bakın. Allah bak, Osmanlı'dan daha haşmetli olarak büyüyoruz ve gelişiyoruz. İşte Osmanlı'dan daha haşmetli olarak ayağa kalkıyoruz. Bu zalimler bizi kösteklemek için tezgahlar var. Çok şeyler var. Artık onlara girmeyelim. Siz ferasetinizi anlıyorsunuz. Bakın ama Allah'ın inayetiyle bakın ya üç milyon değil mi? üç milyon insanı bak ya bak Allah razı olsun. Allah Cumhurbaşkanımızdan razı olsun.
Evet.
Bak devletimiz müteyakkız. Ya bak, bak, bak. İslam dünyasından başka ülkeden kimse almadı. Avrupa'dan bak üç beş kişi de alamadılar bu zalimler bak.
yirmi kişi, on sekiz kişi.
Ya. Neyse.
Ama <clears throat> kader bizi ne yapıyor? Musibetlerin eliyle uyandırıyor. Ha, burada Üstad bir ölçü veriyor. Ha, şimdi tabi bazı insanlar da böyle mizansız ve muvazenesiz konuşuyor. Ya Cenab-ı Hak kadir mutlak değil mi? Evet. Adil mutlak değil mi? Cenab-ı Hakk'ın şefkat ve merhameti müsaade nasıl ediyor? Ha, oraya girme. Allah'ın şefkatinden, Allah'ın merhametinden daha büyük merhamet var mı? Haşa. Allah'ın kudretinden haşa daha büyük kudret var mı? Yok. Allah'ın rububiyetinde hikmet var, rahmet var, ilim var, sonsuz tecelliyat var. Ha. Dolayısıyla orada haddini aşma. Meşiyet-i ilahi esastır. Allah'ın rahmet ve merhameti, Allah'ın ilmi her şeyi ihata ediyor. Demek sırlar var. Biz bu musibetlerin arkasında hem kendimize ayar vereceğiz, hem tövbe ve istiğfarla dinimizi güzel yaşayacağız, hem İslamiyet'in izzetini muhafaza edeceğiz, hem bu kafirlere karşı bak bu memlekette maddi ve manevi refah ve saadetimiz için uhuvvetle, muhabbetle, birlikle tek bir ses, tek bir yumruk, tek bir güç, tek bir uhuvvetle muhabbet manasını olacağız. İnşallah zaman seyri içerisinde rahmet-i ilahiye inşallah bu memlekete, bu alem İslam'ın intibahına inşallah kapıları açacak mı? Onu da rahmet-i ilahiyeden bekliyoruz, ümit ediyoruz ama Cenab-ı Hakk'ın rahmetini haşa e, dikkate alıp da niye Cenab-ı Hak rahmetiyle madem gafur ve rahimdir bu musibetler, bu zulümler niye işleniyor diye dememek lazım. Ayet-i kerimede Sure-i İbrahim'de bir ayet var. O günde, mahşer gününde diyor, o zalimlerin gözleri yerinden patlayarak çıkacak. Havf ilahiden, korku ilahiden. Onun için cehennem onlara kafidir. Ya Cenab-ı Hak şey etmiyor ya. Ee, hiçbir suç karşılıksız kalır mı? Ama teklif ve imtihan. İmtihandayız. Mahşer kurulacak. O zalimler hem dünyada hem de ahirette inşallah belalarını bulacaklar. Onun için rahmet-i ilahiden ümit ediyoruz. Şu istikbal inkılabı içinde en yüksek gür sada Allah'ın izniyle İslam'ın sadası olacak. Böyle kafir ve mürtetler istemese bile.
Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme ihdina sıratal mustakim velhamdülillahi rabbil alemin. Fatiha.